Kaç girişimcinin fikrini dinlemişsindir?
Herhalde birkaç bin olmuştur.
Mesela ilk neye dikkat ediyorsun?
Yani karşındaki insan kim diye bakıyorsun. Ben bu masada oturduğum için bu hanımefendiyle veya beyefendi şanslı mıyım? O mu şanslı diye bakıyorsun. Yüksek bir fırsat maliyeti var mı diye bakıyorsun karşındaki insanın. Çok büyük bir yatırım yapmış mı diye bakıyorsun. En doğru ortaklık sizin kendinizi şanslı hissettiğiniz ortak olması lazım. Yani sizden kat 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 daha fazla yatırımı çoktan yatırmış ve yatırmaya devam edecek olan insanla ortak olmanız lazım mantıken. Ben ona bakıyorum. Masadaki fırsat maliyetine bakıyorum en fazla. Kim bu insan, neden vazgeçmiş, niye burada, benim bir katkım var mı, aradığı para bende var mı? Gibi gibi sonra fon bazlı sorulara geliyorsun da bizim know-how'ımıza var mı, bizim mandate'imizde yani fonun kuruluş amacına uygun bir iş mi yapıyor, kaç para verebiliyoruz gibi gibi ama en başta bakmamız gereken her ilişkide aynı şey olduğunu düşünüyorum. Karşındaki insanın fırsat maliyeti nedir? Şimdi bizim Simya fonu 350 bin dolar gibi para yapıyor minimum. 212 ortalama 1.4 milyon dolar gibi para yatırıyor gibi görüyorum baktığım zaman geçmişe. Yani karşımdaki insanın minimumda onu koymuş olması lazım. Maddi olmasa bile fırsat maliyeti olarak bu insan neden vazgeçmiş? Hangi riskleri almış? Önümüzdeki 10 yıl daha da ne yatıracak?